Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel genel kolektif bir bakımla karşınızdayım. Arkadaşlar normalde bu hafta içerisinde kahve falları atacaktım. Fakat üşenmekten, tembellikten bir türlü atamadım. Zaten birkaç ay kaybım oldu. Hem yayınları yapamadım hem de enerjim çok düşüktü. Tekrar yeniden sıfırdan başladığım için biliyorsunuz kanala da TikTok'taki yayınlarımla da aynı şekilde. Ama yine de kaldığımız yerden devam edeceğim. O yüzden sorun yok, sıkıntı da yok. Özelden bakımlar yaptırabilirsiniz. 2 ile 18 arasında arkadaşlar müsaitlik durumum var. Yani 14.00 ile 18.00 arasında bakım yaptırabilirsiniz. Fiyat bilgisi almak isterseniz yoruma yazın. Zaten ben size numaramı veriyorum ama onun dışında çok fazla sohbet muhabbet edecek vaktim yok. Ama tabii ki de özelden buradan derdiniz varsa tabii ki de dertlerinizi dinlerim arkadaşlar. O hiç sıkıntı değil. Ama gerçekten şu anda ders çalıştığım için çok fazla zamanım yok maalesef arkadaşlar. Şu anda sormuşsunuz netlerin ne kadar? Valla en fazla şu anda arkadaşlar ilk kez 55 nete kadar çıktım. Gerçekten kendimi kandırmadan, gerçi hiçbir zaman test çözerken cevap anahtarına bakmıyorum. Eskiden bakarak çözüyordum ama artık bakmıyorum. Çünkü zaten o zaman kendimi kandırmış olurum arkadaşlar. O yüzden hiçbir anlamı falan da yok açıkçası. Şimdi soralım bakalım aklınızdaki kişilerle kavuşma, görüşme, buluşma var mı? Şimdi arkadaşlar bir de niyeti neymiş? Amacı ne? Gerçek niyeti ne? Kullanmak mı? Yoksa anladınız. Onları da soralım dedim. Şu anda aslında fena değil. Matematik bile yaptım. Sanırım biraz matematik çalışmam lazım. Videolara devam edeyim. İzlediğim videolar var. Mesela öneri olarak bunu yine çekeceğim. Öneri videosu şeklinde, makyaj öneri videosunda hangi kanalları izleyebilirsiniz tarzında çekeceğim inşallah. Arkadaşlar hedefim birazcık yüksek olduğu için birazcık tabii ki yanlış anlamayın ama popomu sıkmam gerekiyor ki 400'ü alayım. 400 bile alsam TYT'den ve AYT'den, aslında AYT'yi şu anda net olarak yapmadım. Orada eksik konularımın olduğunu biliyorum. Bir edebiyat, bir coğrafya, bir de tarih. Oho, yani bayağı da varmış. Ama bence halledemeyecek hiçbir şey yok bu hayatta. İmkansız da yok arkadaşlar. Bakalım kavuşacak mısınız aklınızdaki kişiyle, onu soralım. Çünkü bu tarz paylaşımları seviyorsunuz arkadaşlar. O yüzden soralım bakalım aklınızdaki kişilerle kavuşma var mı? Şimdi Şimdi arkadaşlar, evet kavuşmanız olacak geleceğe baktığımda ama şu an birazcık sizin harekete geçmeniz, bir şeyleri başlatmanız gerekiyor ya da durmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, bence şu an bir durun bakalım, bir sessiz kalın. Biraz onun size özlemesini sağlayın. Evet, bunu hiçbir zaman yapamıyoruz. Biliyorum, farkındayım. Sizi ghostladı mı? Terk mi etti? Love bilmem ne cart curt mu yaptı? Love bombing mi diyorsunuz? Bımlık mı diyorsunuz? Her neyse. Onu mu yaptı? Sallayın arkadaşlar. Durun. Stop please deyin, tamam mı? Aynı bu şekilde. Tabii ki de şaka. Stop deyin, tamam. Ben ne yapıyorum ya deyin. Benim hayatım yok mu deyin. Bu kişiden önce benim bir hayatım vardı. Niye herkes bir erkeğe kendine adıyor ki arkadaşlar? Yani siz tek başınıza güçlü değil misiniz? Güçlü karakterleriniz yok mu? O yüzden hayatınızı bir erkeğe adamayın. Hep kendiniz için uğraşın ve kendiniz için bir şeyleri başlatın, harekete geçin. Aa, o beni sevsin işte. Ay her dediğini yapayım da beni sevsin. Kullanmasına da izin vereyim. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Kimse sizi kullanamaz. Sırf onun istedikleri olacak diye bir şey yok. Sizi engelliyor mu siz bir şey istemediğinize, yapmadığınıza? Defolsun arkadaşlar, gitsin. Şimdi bakın arkadaşlar, yolculuk yapacaksınız siz. Temmuz ayında bir yolculuk gözüküyor. Eğer diyelim sınava girmek isteyenler varsa YKS'dir, KPSS'dir vesairedir. Siz gideceksiniz bu arada. Böyle çok kendinize bu aralar bakmaya başlayacaksınız. Kendinizi beğeneceksiniz. Siz bu aralar insanlar tarafından böyle güzel gözüküyorsunuz. Çekim hissediyorlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Evet, ilişkiniz düzelecek. Size dönüş olacak. Belki sizin uzak bir yere gitmenizi istemeyebilir mesela. Ama elleriniz, kalpleriniz tekrar buluşacak arkadaşlar. Meditasyon yapmanız gerekiyor. Birazcık sakin kalmanız, kendinizi dinlemeniz, kendinize baş başa kalmanız sizin için daha sağlıklı olacağını söyleyebilirim. Taşınma, yer değişikliği, göç olabilir arkadaşlar. Bakın siz bazen bu şehri, olduğunuz konumu, olduğunuz yeri, bazen evinizi terk edip böyle yepyeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Ama maalesef maddiyat açısından böyle bir duruyorsunuz sanki arkadaşlar. Siz görüşeceksiniz bu arada, onu da söyleyeyim öncelikle. Bakalım sizi kullanmış mı başka amaçlar için?
Evet, biraz öyle gözüküyor ama size dürüstlük ne ya? Dürüstlük de gelecek arkadaşlar. Bakın ben de bir kahve yapmıştım. Birlikte içeriz diye. Siz de kahvenizi alın gelin. Zaten bu kahve kolikliğimle ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ben de kahvemi yaptım. Şimdi bu kişi size yaptıklarından ötürü pişman olmuş. Pişmanlıkla gelecek. Aslında bence bu açılıma göre sizden kesinlikle bir intikam almış arkadaşlar. Bu kesin. Talihsiz sorunlar, ayrılık yaşamışsınız, üzülmüşsünüz. Sizi arayacak ya da beklediği bir durum var, bilmiyorum. Bir gün, bir hafta, bir aya kadar ya kafasını toplamaya çalışıyor ya da çekip gittiği için ya yüzü yok gelmeye. Gerçi bazılarında da yüz oluyor ama amaçları farklı oluyor arkadaşlar. Dürüstlük de size gelecek barış, adalet, uyum hakkı için. Yani hakkınızı olanı alacaksınız bu ilişkide arkadaşlar. Çok çabalamışsın. Karşılıklı görüşmen var, seni arayacak. Pişman olduğunu söyleyebilirim. Sana arkasını dönmüş, çekip gitmiş ama peşinden koşacak ve senin gerçekten eğitimle alakalı bir yere gitmen gözüküyor. Belki deniz kenarı olabilir, yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haziran gibi çıkmış. Büyük bir ihtimalle sınavı kazanan kişiler gitmeyi planlıyorlarsa evet kesinlikle gideceksiniz arkadaşlar. Aslında Ankara güzel bir yer ama işte neyse. Şimdi bakalım sınavı kazanacak mısınız diye de bir soralım bakalım. Ben de sormuş olayım kendime. Ay. Bu kartları sevdim arkadaşlar bu arada, güzel kartlar. Sınavı kazanacak mısınız? Evet bakın sınavı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Belki sizin de anneniz, babanız, ablanız, üçüncü şahıslar belki sizin kaderinizi engelliyor olabilir. Size engelliyor olabilirler istediğiniz şey konusunda. Mesela diyorlarsa size hayır yurt dışına gitmek yok ya da şehir dışına gitmek yok şeklinde <clears throat> söylüyorlarsa aslında bu hayat sizin hayatınız. O yüzden bence kendi iç sesinizi dinleyin. Ama size yolculuk var. Arabayla bir yere gideceksiniz. Hatta orada okulu kazandıktan sonra belki biriyle tanışırsınız. Toplama, takip var. Birisi sizi takip ediyor. Su grubu olabilir bu. Su ya da hava grubu şeklinde çıkmış. Bakın balık, oğlak, koç şeklinde. Ama daha çok şu anlık anlık enerjiye baktığımızda geçmişinizde bir toprak grubu burç konusu var. O size takip ediyor. Ay konuşamadım. Takip ediyor bir şekilde arkadaşlar ama daha çok Dediğim gibi hava mı ateş mi? Ateş grubu olabilir. İçimdeki ses onu da dedi. Siz görüşeceksiniz bu insanla. Oğlak toprak grubundan olanlarla da görüşebilirsiniz. 18 hafta içerisinde 3. ayın 18'inde tekrar görüşmeniz var ya da ikili vakitlerde size yanlış yaptığını anlayarak gelecek arkadaşlar. Belki birli vadelerde bile olabilir. Siz bence yazmayın, etmeyin, umursamayın, onu yok sayın. Evet, bence de biz öyle yapalım arkadaşlar. Bunları sallayın gitsin. Korkaklarla işiniz olmasın. Bakalım bu kişi korkuyor mu? Korkak bir insan mı? Soralım. Bu insan korkak mı? Yani aşık olmaktan, bağlanmaktan korkanlar Allah. Evet bakın. Çok şey yaptım. <laughs> Ne olduysa herhalde telefon gitti. Bu insan korkak mı? Evet, birazcık gelgitli, korkuk arkadaşlar bu insan. Korkaklığı var gerçekten ama sizi beğeniyor, kıskanıyor. Yani birazcık sinsi bir insan. Dikkatli olmanıza fayda var. Gerilmiş, stresli, endişeli, kaygılı. Sizi engellemiş, gitmiş, gerçekten bir açmış, bir kaldırmış, bir engellemiş olarak gözüküyor. Ama dönecek, sizi seviyor çünkü. Size dönüşü var bu kişinin. Daha çok arkadaşlar şu anlık anlık enerjide aslan, ikizler, koç, terazi olabilir. Aslan burcu sevgiliniz varsa o sizi özlemiş şu anlık anlık enerjiye baktığımda. Ama evet, biraz korkak. Peki kıskanıyor mu sizi? Soralım bakalım. Sizi kıskanıyor mu? Evet arkadaşlar, sizi kıskanıyor, seçeneklerinin çok olduğunu biliyor ve size adım olacak. Bakın diğer açılımda ters düşmüştü, bu engeller kalkıyor anlamında o zaman. Yani zaten seçeneklerine bakacak hepsini, böyle bir video var arkadaşlar, biliyor musunuz? Böyle yapıyor ya da böyle şey yapıyor, sanki yapıyor. Anladınız. Amaçları aslında erkeklerin bu. Mıç mıç mıç. Eğer sen mıç mıç yapmıyorsan aa ben seninle yapamam deyip gidiyorlar arkadaşlar. Mıç mıçtan başka bildikleri yok. Neyse. Ama engel kaldıracak, sizi yazacak, arayacak, soracak ya da hesabını soracak. Bunun bilmiyorum, şu anda bir sessizlik var. Peki bu sessizliğin nedeni neymiş? Ya da sessizliği bozacak mı? Soralım. Soralım bakalım, neden sessizsin bu kadar? Neden? Neden sessizsin? Allah seni kahretmesin gerizekalılar. Neyse, sinirlenmeyeyim. Sizi diyecektim. Senin gibi çıkmış, pardon. Neden bu kadar sessizsin?
Arkadaşlar aslında size yaptıklarından dolayı biraz pişman, pişmanlık, vicdan azabı, cesaretinin olmayışından dolayı sizden kaçmayı tercih etmiş arkadaşlar bu şahıslar. Size karşı yaptıklarından pişman, kalp ağrısı, acı çekme, aşk acısı çekme şeklinde gözüküyor. Terk ediliş, ayrılık, evet tekrar belki birisi olabilir hayatından, yeni bir ilişkiye başlamış bile olabilir öküz. Öküz, odun, kereste. Öküzler. Bu öküzler arkadaşlar sizinle tekrardan yeniden başlamak isteyecek. Dediğim gibi 1 ve 8'li vadelerde vicdan azabı çekiyor. Size bu şekilde yaklaştığı için olabilir, bilmiyorum. Ama öküz olduğu kesin. Soralım bakalım bu kişiler öküz mü? Öküz müsünüz? Bakalım. Öküzler miymiş? Evet, öküzlermiş arkadaşlar ama kesinlikle bakın gelecek, sizi özleyecek. Belki özledi, geldi, siz istemediniz. Arkadaşlar bakın ben bunu ilk kez yapmayı başardım. Bence siz de yapabilecek potansiyele sahipsiniz. Ben normalde insanlara hayır, olmaz, istemiyorum diyemiyorum. Çünkü bende şöyle bir duygu durumu var. Ben kolay kolay birini beğenmem, aşık olmam, olamıyorum. Çünkü benim frekanslarım insanlarla birazcık uyuşmuyor. Neden bilmiyorum ama benim gerçekten frekansım bazı insanlardan çok yüksek. Yüksek. Kendimi sakın yanlış anlamayın. Övdüğümden değil ama farklı görüyorum. Yukarıda gördüğüm için uyuşmuyor olabiliriz. Büyük bir ihtimalle tek sıkıntı bundan kaynaklı. Kafa yapılarımız uyuşmuyor. Kadın erkek. Şu an mesela tek konuştuğum bir arkadaşım var. O da kız, bir tane kız arkadaşım var. 10 yıllık o da ama öyle söyleyeyim size. Bazen onunla bile, gerçi çalışıyor yazık, o işi falan oluyor. Onunla bile bazen şey yapamıyoruz. Hem buluşamıyoruz hem onun da benim de frekanslarımız uymuyor. Eğer izliyorsa zaten videolarımı biliyordur kendisini. İsim vermeyeceğim, belki kızar. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Şimdi eski bir sevgiliyle rastlaşma, eski bir arkadaşla konuşma, görüşme, buluşma, anılarınızı canlandırma. 6 gün 6 hafta 6 ay içerisinde kesinlikle size adım olacak. Canlılık, hareketlilik, birazcık pasif kalmayı istemiş. Aslında sizi özlediği için, ne yapacağını bilmediği için geri planda kalıyor. Ve arkadaşlar sizden kesinlikle özür dilemesi gözüküyor. Burada her erkek özür diler. Dilemiyorsa odundur arkadaşlar. Sallayın o yüzden. Odun kerestedir ama kavuşmanız gözüküyor. Önümüzdeki günlerde bir kavuşma, görüşme var. Bu arada dediklerim çıkar. Bilginiz olsun. Peki bakalım <clears throat> sizi stokluyor mu? Son soralım. Sizi stokluyor mu?
Evet, aslında şu an bile hatta yeni birilerini arama peşinde arkadaşlar. Yeni bir aşk, yeni heyecan, macera peşinde aslında. Aslında gerçekten erkeklerin olgunlaşması gerekiyor. Evlilik yaşı bence 30. 30'dan yukarısı biraz sıkıntı tabii ama bence 30 ya da 6 olabilir arkadaşlar. Ne sizden çok küçük olsun ne çok büyük olsun ama çok da büyük olmasına da gerek yok. Mesela ben çok büyüklerle anlaşamıyorum. Benim kafa yapım gerçekten benden küçük yaştakiler büyük bir ihtimalle. Gerçekten onlarla daha iyi anlaşıyorum. Mesela aramızda 8 yaş o küçük olsa ya da 6 yaş mesela. Benim için hiç problem değil bu arada. Ama sizin için problemse tabii ki de kendinizden 2 yaş büyük, 4 yaş büyük birilerini bulabilirsiniz. Şimdi bu kişi kader dönecek, devran dönecek arkadaşlar. Karma is for you, yani karma devreye girecek. Zaten Nisan retrosu böyle bir çalkantılı geçecekmiş arkadaşlar. Joker kartına göre yeni başlangıçlar, sıfırdan başlangıçlar yapacaksınız. Bir gün, bir hafta, bir aya kadar kesinlikle gelecek size kararsızlığını bitirip dönüşü var size, bekleyin. Bakalım size tamamen veda etmiş mi? Yoksa yani sizden gitmiş mi? Onu soralım. Sizden gerçekten gitmiş mi? Hadi son sorumuz, sonra videoyu kapatalım. Arkadaşlar sizden gitmemiş, ara vermiş. Belki sosyal çevresiyle alakalı sıkıntılar olabilir. Belki arkadaşları hayır konuşma demiş olabilir. Ailesi olabilir. Belki uyumlu değilsiniz. Belki kültür farklılıkları, fikir ayrılıklarından dolayı ters düşmüşsünüz. Ama sizi bitirmemiş. Bakın yine birli vakitler çıktı. Gördünüz mü? Sizi arayacak bu. Ya gece vakti gitmiş sizden ya da sabaha karşı olabilir ya da ne bileyim işte anladınız. Siz bir yer değişikliği yapacaksınız. İkamet değişikliği, göç taşınma olayınız olabilir sevgili arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz çok sevinirim. Eğer beğenmediyseniz yapacak bir şey yok. Önemli değil. Ama <clears throat> pardon. Uyumlandıysanız uyumlandım 7 7 işte 8 8 9 9 diyebilirsiniz. Uyumlananları alın, uyumlanmayanları gönderin, bye yapın. Hoşça kal deyin. Sizin hayatınıza girmek isteyene hoş geldin deyin. Gitmek isteyene bye bye. Elveda de. Endo'yu biliyorsunuz. Bu aralar yasak elmaya taktım. Ender Çelebi'nin bir lafı var ya, diyor ya bye bye canım. Sen de öyle yap, bye bye de. Yallah gitsin arkadaşlar. Kapıyı aç.
Ne varsa atın gitsin, anladınız mı? Kimseye kal demeyin. Yalvarmayın. O kadar. Bugünlük videomuz bitti. Eski enerjilerimle geri döndüm arkadaşlar. Size çok güzel videolar çekeceğim. Birazcık dinlenmem gerekiyormuş. Onu anladım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye. Bay bay. Takip etmeyi unutmayın. Özelden bakımlarım, saatlerim belli arkadaşlar. 2 ile 18 arası. Okey. Hadi bay.